Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Sizleri çok özledim. Bugün Meddi İvaz konusunu anlatacağım inşallah. Benden bunu istemişsiniz. Birkaç kişi de yazmış. Aslında her ders bunu söylüyorum. Aslında bildiğiniz bir kural. Fakat bir de Meddi İvaz başlığı altında görelim tabii ki. Derse geçmeden önce her zaman bu ufak hatırlatmamı yapmak zorundayım. Çünkü gözden kaçıyor, unutabiliyoruz, yeni öğrenciler geliyor. Bu videonuzla karşılaştım hocam. Bu videonuzla size abone olduk deniliyor ve ben çok mutlu oluyorum. Yine abone olmayı unutmayalım ve bu dersin altına istek ve önerilerinizi muhakkak yazın. Biliyorsunuz sizlerle konuşmayı, yorumlarda yazışmayı çok seviyorum. Aynı zamanda Telegram, Instagram, WhatsApp hatlarına lütfen girin. Burada canlı yayın yaptığım zaman söylüyorum. İşte bugün canlı yayın yapacağız. Hazır olun diyorum. O sırada canlı yayın esnasında da soru sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dersimize geçelim bakalım. Bugün Meddi İvaz'ı işleyeceğim. Bakın hatta kapak resmimde de tenvin iki üstünlü kelime koymuşum. Demek ki bununla mı ilgili acaba? Şimdi bir bakalım isterseniz. Meddi İvaz öncelikle tanımını yapacağım arkadaşlar. Ne demek? Tenvinli ama her tenvin olur mu hocam? Her tenvin olmaz. Yani iki esre, iki ötre değil. İki üstünlü kelimeyle biten isimler, vakıf yani durulduğunda o iki üstünü bir elif uzatarak okunmaya denir. Ve bu uzatmanın ölçüsü de bir elif miktarıdır. Yani hocam şartlarımız nelerdir? Toparladım. Kelimenin sonunda olacak, vakıf halinde yani durduğumuz esnada çıkışı olacak ve kelimenin son harekesi iki üstün olacak. Sadece tek uygulanılmayan yer kapalı T yani yuvarlak T var ya, müenneslik alameti ki Arapça dersleri de vereceğim size Kur'an'ı anlamaya yönelik. Bu müenneslik tasıdır. Bu harfte yapmıyoruz. Örneğin fethen, bakın fethen burada meddi ivaz var mı hocam? Hayır, geçiş yapıyorum ben. Şu an Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Vasıl halindeyim. Burada değil. Bakın durak burada. O zaman burada olabilir meddi ivaz. Tamam mı arkadaşlar? Fethen sonra mim gelmiş. O zaman idgam meal gunne yap. Fethammü. Hammü. Şeddeledim. Fetham Mübinen mi? Mübin mi? Hayır. Cezim yapmıyorsun arkadaşım. İki üstünlü bir kelimede yanında da durak varsa uzatarak dur. Mübine. A şeklinde yazdığıma bakma. Şapkalı A, yumuşatarak okuyorsunuz. A, E arası bir sesle. Mübine değil. Na değil. Na, na, ka, kağıt örneğiyle çalışın. Kağıt diyerek. Kağıdı ver diyor muyuz? Kağıdı ver. Kağıt. Ka, na. Hep K'yı uydurarak çalışın evde, tamam mı? Mesela Z'yi uydur. Z, kağıt, K, Z, K, K, K. Mesela B'yi uydur. B, Ba değil, B değil. Hep kağıt örneği aklınızda bulunsun. İnce harfleri bu şekilde yapıyoruz. Evet. Yeniden bir örnek. İyice anlayın diye bilerek böyle bir örnek getirdim. Sira meddi tabi. Ban, bakın iki çizgi ama ben hala Kur'an-ı Kerim okuyorum. Burada durmuyorum. Diyelim ki burada duracaksan he meddi ivaz oluşur. Sırada diye durabilirsin. Ama ben vasıl yani Kur'an-ı Kerim'i okuma esnasındayım. Hala devam ediyorum. O zaman burada meddi arız oluşmaz. Bakın burada e, yazamadım. Meal gunne vardır. Tamam mı arkadaşlar? A'yı çok çirkin yazdım. Meal gunne, idgam meal gunne. Sıradan müstakime. Ka'ya uyarla. Ma, ma. Uzatarak ma deyip bitirmiyorum. Bir elif miktarı da uzatarak bitiriyorum. Sıradan müstakime. Durdum. Sonra diğer ayete başlıyorum. Tecvid olarak neymiş? Meddi ivaz bulunuyormuş burada. Alimen ızhar var burada bakın. Hakime durdum. Meddi ivazı oluşturdum. Bir elif miktarı uzattım. Ama diyelim ki ben burada duruyorsam burada da durduğunda alime meddi ivaz oluşur. Geçtiğinde ne yapılmıyormuş? Meddi ivaz yokmuş. Fevzen azime. Yine ne var burada? Meddi ivaz var. Azime. Burada ne var arkadaşım? Izhar harfi var. Ayın gelmiş. Düz okuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Hadi devam. Bükreten ve asile.
Esil deme arkadaşım lütfen. Cezimlemek genelde en sık yapılan hatalardan bir tanesi. Esil diyor. Olur mu? Hayır. Esilan diyor. <laughs> Olur mu? Hayır. Lam elif zaten incedir. Lam ve elifin birleşimidir. Len. Len. Mantığı nedir o zaman? Neden uzatırken A sesine çeviriyorum peki ben bunu? Hani demin anlattım ya, B, hatta cüz konularında girin, elif uzatma harfine tıklayın izleyin. Ya da tecvid derslerinden medde tabiiye tıklayın izleyin. Bu çok sık karıştırılan bir hata. Üzerinde üstün harekesi varsa yanına bir tane elif gelirse bu şekilde kağıt dedim ya, deminden beri kağıt diyorum. K yani ince bir AE arası sese çevrilir. O zaman bunun da içerisinde lam artı elif olduğuna göre üstünde de üstün var. Bakın yine aynı formül, üstün ve yanında elif. Demin de B'ye yapmıştım. Üstün, yanında elif. O zaman la olur. Ben bu sebeple L demiyorum, la diyorum. İçerisinde zaten bunun uzatma harfi var ve meddi ivaz yapıyorum zaten. İki üstünde ne dedim? Em geriye gel. Ne dedim? İki üstün yerine bir elif miktarı uzatılarak yapılır. Yani onun sonundaki nun düşüyor. L'nin L'si kalıyor ve uzatarak. Bukraten ve asila ecran azima ecran azima. Durdum. Tamam. Ne var ecranda? Ishar var. Arzi, zıyda. Meddi tabi men. Burada hani duraklarda tabii ki de uzatarak durmuyoruz bir şey ama buralarda meddi arız falan yok. Dikkat edin. Meddi ivaz var. İki üstünlü kelime uzatarak durdum. Lil kafirine. Meddi tabileri gösterebilir misiniz? Burada. Burada. Se'i. Meddi tabi. Üç tane meddi tabim var. Ra. Burada da ne var? Meddi ivazımız var arkadaşlar. Bir daha okuyalım. Lil kafirine sa'ira. Durdum. A sesiyle durdum. Çünkü ra üstünlüyken kalın okunur. İki üstün olsa da kalın okunuyor. Azaben elime. Durdum. Elime. Durdum. Elimen demiyorum. Eliyim demiyorum. Bunlar yanlış. Ve la. Bakın lam elif uzuyor. Demin söylemiştim. Dedim ki bunun içerisinde lam artı elif var. Üstünle birlikte elif geldiğinde nasıl okunuyordu ince harfler? Kağıt, K, Ka, la, la. Bir elif. Ve la meddi tabi. Nasi meddi tabi. Meddi tabi nedir hocam? İlk defa duyuyorum diyenler, bunun dersini çektim ve her ders öncesinde söylüyorum. Uzatmalara dikkat edelim. Uzatmalar çok önemli. Uzatılacak yerleri uzatalım. Uzatılmayacak yerleri uzatmayalım. Muhakkak eski derslerimi izleyin. Nasıl duruyorum? Ve la nasira. Ra normalde ran yazıyor ama ra diye durdum. Hadi gelin bakalım bunu da yapalım. Li sünne. Tut bunu idgam misleyin meal gunne. Şeddeli nun. Bir buçuk tutulur. Li sünnetillahi. Lafzatullah ince okunur. Bakın öncesinde esre var. Bir elif de uzatılır. Tillahi teb. Ne var? Kalkale. Teb. Di. Meddi tabi. La meddi ivaz. Teb. Di. La. Len demiyoruz. Tebdil demiyoruz. Yani böyle okurken bu şekilde durmuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Devam. Bille. Bakın la yine kağıt gibi. Billah değil. Bille değil. Billahi şehide. Billahi şehide. Yine ne yaptım? Meddi ivazı den demedim. Şehit demedim. Da olarak uzatarak durdum. Çok kolay değil mi? Çok basit aslında. Bükratev. Hani bakın burada işte iki üstün var. Burada meddi ivaz var hocam. Hayır. Duraklarda oluyor. Durduğun yerlerde oluyor. Tamam mı? Sürekli tekrar ediyorum ki aklınızda kalsın. Bükratev meal gunne. Si, si, si demeyin arkadaşlar. Sat harfinin mahrecini de çekeceğim. Ne zaman boş olursam inan ki buraya ders çekiyorum, koyuyorum. İstekleriniz doğrultusunda yine hatırlatayım. Bu videonun altına isteklerinizi muhakkak yazın. Si değil, bunu mahreçte anlatacağım. Si kalın. Si, la, durdum. La. Devam ediyorum. Birazcık yukarıda kalmış gibi sanki. Çıkartamadım. Hadi bakalım. Bil, mü, mi, ni, mü, ıh sesini verme. Mü de kes. Mü alttaki vav okunmaz. Hemze videolarımı muhakkak izleyin. Hemzeye dair bir sürü ders çektim. Hemze elif farkı, kelimenin sonunda hemze nasıl okunur? Hemzeleri lütfen dikkat edelim. Bil müminine meddi tabi. Rahi meddi tabi. Ma meddi ivaz. Rahime. Devam.
Min sonra B gelmiş. Bakın ne var burada? Bu kuralın ismini istiyorum. Ne var? Yoruma yazın. Her ders soru sorduğumu biliyorsunuz. Yokluyorum. Dersleri kim izliyor, kim izlemiyor. Bazılarınızı öğrendim bile isimlerinizi. Yani şey yapıp geçmeyin. Aa işte yorum yazdım ama hoca da zaten beni tanımıyor diye düşünmeyin. Kim hangi dersi izliyor? Seviyesi ne durumda? Tecvid soruları vesaire koyuyorum. Canlı yayınlar yaptığımda anlıyorum. Hiç merak etmeyin. Hani benden özel ders almasanız bile ben YouTube'daki öğrencilerimi de aslında az çok tanıyorum. Şimdi buranın ismini ve nasıl okunduğunu bana yazın. Burayı ben okumuyorum arkadaşlar. Burası sizde. Buradan devam ediyorum. Ba'dihi ebeda. Çok güzel bir örnek getirmişim. T durağında durduğunda medde ivaz oluşur. Durduğunda ama. Geçtiğimde hocam oluşur mu? Hayır. Ishar var. Ebeden inne. Ebeden inne. Şeddeli da tut. Ne yapıyorum? Ebeda durduğumda meddi ivaz var. Vasıl geçtiğimde de ısar var diyorum. Doğrusu budur. Yine bu bilgi otursun diye yine getirdim. Davude. Niye uzatıyorum? Altında med harfi var. Yine kelimelerin altındaki işaretler videosunu lütfen izleyin. Davude şükra. Meddi ivazlı okudum. Şimdi meddi ivaz yapmadan okuyalım. Davude şükra ve galilun. Şükra ve. Meal günne yaptım. Durulduğunda meddi ivaz vardır. Bakın çok getirdim böyle örnek. Li, erce, lin. Bakın la değil bu. İki tane eş parçaya ayrılmış. Lam elifin ben her zaman ne diyorum? Sağ tarafı lama ait, sol tarafı elife ait. Bu şekilde paylaştırarak oku harekeleri. Yani iki hareke varsa bakın bir tanesi aşağıda o zaman L'ye aittir. Bir tanesi de üstte E'ye aittir. Li E oldu, tamam mı? Li E. Bu kadar basit. Li ece lim İdgam meal gunne. Lim lim. Bir buçukta tut. Lim müsemme. Müsemme. Bu çok önemli. Kafanız karışmasın. Hatta yıldız atın, not alın, defterinize yazın. Her yere yazın. Şedde var. Hocam ben ne yapacağım? Kafam karıştı. Hayır, iki üstün var sonuçta. Burada da durağım var. Durdum ve iki üstünü gördüğümde meddi ivaz şekilde uzatarak oku. Ve şeddeli nunu tuttuğum için ben bunu tutarak okuyorum. İdgam-ı misleyn meal gunne konusunu da izleyin. Hepsi derslerde mevcut. Benim kanalıma girin, oynatma listesine. Orada hepsi var. Müsemme.
Durdum. Peki hocam, ben durmak istemiyorum. Geçiyorum. O zaman meddi ivaz olmaz. O zaman ihfa oluşur. İhfam var. Bakın burada. Müsemmen zalikum. Müsemmen. Men diyorum ya hani müsemmen. Men derken dilimin ucunu kaldırıyorum. Genizden ihfa yapıyorum. Devam. Yine burada bir durak düşün. Şu tığ durağı olsun, tamam mı? Durak varmış gibi düşün. Ne yapıyorum? Hemzeli kafan karışmasın diye getirdim. Min ibadihi. Hi uzuyor. Neden uzuyor hocam? Kendisinden önce hareke mevcut. Hu zamirini şu yukarıya koyuyorum. Ya da bulamayanlar için e, cüz dersleri, tecvid dersleri oynatma listesinden bu konuyu izlesin. Kendisinden önce hareke varsa bir elif miktarı uzar. Min ibadihi cüz'e. Cüz'en yazıyor. Bakın normalde. Nasıl duruyorum? Cüz'e bir elif miktarı duruyorum. Hadi bakalım şimdi buna. Burada nasıl okuyoruz? Yukarıdaki harf önce okunuyordu. Kur'an'da okunması zor olan kelimeler adlı dersimi de muhakkak izleyin. Bu kelimelerde karıştırıyorsanız. Şimdi bakıyorum üstteki harf T. Sonra burada bakın Cim'in kafası. T, C, Du, M, E. Durdum. Ma, N yazıyor normalde. Haklısın ama durduğumda uzatarak duruyorum. M, E, E değil, A değil. İkisinin arası. Son bir kural yazmıştım şartlar kısmında. Hatırlıyor musun? Hadi gel göstereyim yine sana. Yukarıda dedim ki sadece kapalı T, bakın en alttaki madde. Yuvarlak T harfinde bu kural olmaz. Yani her iki üstünlü kelimede meddi ivaz var mıdır hocam? Hayır. Yoktur. Kapalı T'de yok arkadaşım. Şimdi gel bakalım. Normalde ne olur? Rabiye ta dersin. Ama hayır, kapalı T'de olmaz. Kapalı T'yi H sesine çevirerek okuyorsun. Rabiye. Rabiye. Tamam mı? Bu kural istisnadır. Devam ediyoruz. Dekkete vahide. Vahide. Deh. Deh diye bitirdim. Şurada da ne var? Tevve. Meal gunnemiz var. Evet arkadaşlar, yani kapalı T'miz istisna. Şimdi bunları anlattık.
Şöyle özet geçelim. Ne dedik? Kelimenin sonunda iki üstün varsa, yanında durak varsa durak işaretimiz ve durduğumuzda uzatarak okuduğumuz o harf, o kelime biz meddi ivaz diyoruz. Fakat kapalı T, yuvarlak T hariç onu o şekilde okumuyoruz. H sesini çevirip cezimliyoruz. İşte bu kadar basit bir konu. Ama tabii ki de anlamamış olabilirsiniz. Daha bazı sorular aklınıza takılmış olabilir. Bunları lütfen bu videonun altına yazın. Aynı zamanda istediğiniz ders içeriklerini yazın. Tek tek sırayla ele alıyorum ve anlatıyorum. Haftada 2 ders yayınlıyordum. Sizin için haftada 3 derse çıkardım. <laughs> Benim için biraz yorucu fakat sizin görüşleriniz, sizin teşekkürleriniz, dualarınız beni inanın böyle bir teşvik ediyor ve çok mutlu oluyorum. Abone olmayı unutmayalım. Başkalarıyla lütfen hiç şey yapmayalım, paylaşalım. Yani herkes öğrensin, herkes Kur'an'ı düzgün okusun. İnşallah biz de vesile olalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.